Kızlar, bir zamanlar bir varmış, bir de yokmuş. Develer dellal iken, pirer de berber iken bir vadide bir prenses yaşarmış.
Aa dede dede, bak Nasrettin Hoca geliyor.
Ana çok, dede çok telaşlı geliyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yahu benim eşeği arıyorum. Eşeği gördün mü benim?
Yok hocam, görmedim ya. Kocaman eşek nasıl kaybolur ki?
Ya arkadaş ben sana onu soruyorum mu? Kocaman eşek olduğunu ben de biliyorum. Kaybettim, kaybettim. Gördüm onu söylesen bana.
Allah Allah, görmedim ya. Ara bakalım, belki bulursun ya.
Tövbe yarabbim. Zaten biz de bulmak için arıyoruz ya. Allah Allah. Tövbe yarabbim.
Ya bu hoca da yaşlandıkça bunamaya başladı ya. <laughs> Ara ara çok bulursun daha eşeğe sen. <laughs>
Kız komşu, iftara ne yapacaksın?
Çok düşündüm, kuru fasulye yapayım dedim.
Kız yapmasın.
Ana ana bak Nasrettin Hoca geliyor.
Nerede?
Hanımlar nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam.
Ya benim eşeği gördünüz mü? Benim eşek kayboldu da.
Görmedim hocam. Biz uzun zamandır buradayız. Görmedik.
Allah Allah. Allah Allah. Nereye gider bu eşek yahu? Sabahtan beri arıyorum bulamadım. Deli oldum yahu.
Hocam gerisin geri gitmiş olmasın?
Gerisin geri mi?
Evet.
Ya hatun sen ne diyorsun? Ben zaten geriden geliyorum. Eşek geriden geldim hiç. Bu tarafa doğru bakıyorum ben eşeğe.
Hocam zaman kaybediyorsun. Biraz daha hızlı gitmiştir belki.
Olabilir mi?
Olabilir.
Belki de öyledir. Doğru, haklısın. <coughs> Gideyim hemen. Zaman kaybı. Belki yetişirim. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla.
<laughs> Bu hocam da deli. Hoca da matufladı ya.
Yaşlandıkça matufluyor ya. <laughs>
Vallahi ben mektebi yeni bitirdim. Ama ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ya.
Bizim mısır tarlamız var, gel çalış.
Bizim de var da.
Çalışalım.
Bizim de var da ben boşuna bitirdim o mektebi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam.
Anam gençler nasılsınız?
İyiyiz hocam, sizi
İyiyiz hocam.
Anam.
sormalı.
Ya ben de iyiyim de benim eşeği kaybettim arkadaşlar. Eşek kayıp benim kara kaçan. Gördünüz mü? Buralardan geçti mi?
Vallahi biz görmedik hocam. Hocam buradan geçse mutlaka görürdük biz.
Allah Allah.
Vallahi biz bütün gün burada eğleniyorduk hocam ya.
Ya Rabbi şükür. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim şükür.
Hocam hem eşeğiniz kayboluyor hem şükrediyorsunuz.
<laughs>
Hocam sizi de anlamadık gitti. Eşeğiniz kaybolmuş, maşallah neşeniz yerinde.
Hocam seviniyor musunuz, ağlıyor musunuz? Belli değil vallahi ya.
Seviniyorum, seviniyorum. Niye seviniyorum biliyor musunuz? <laughs> Ya kaybolan eşeğin üstüne ben de olsaydım. <laughs>
<laughs> İlahi hocam ya.